Bu videoda Fiat Pratico ile birlikteyiz. Bu aracımızda bir nokta altı dizel, yüz yirmi beygir ve üç yüz Newton metre tork güç üretebilen bir motor bulunmakta. Ayrıca aracımızda gövde renginde tamponlar, sis farları, tam boy, jant kapağımız, katlanabilir ayna gibi özelliklerimiz bulunmaktadır. iki artı bir ve Plus paket donanımına sahip aracımızda klima, Bluetooth'la telefona bağlanabilme özelliği, yokuş kalkış desteği, U S B girişi, iki adet on iki volt elektrik çıkışı ve bir adet saklama alanımız bulunmaktadır. Arka kısmına geldiğimizde ise iki virgül on santim uzunluğumuz, bir virgül seksen santim en ve dört nokta on hacmi bulunmaktadır. Ayrıca aracımızın bir ton taşıma kapasitesine sahiptir.